Fuat canı çok az onun. Fuat nereden yedin?
Kanka yukarı vurdu, yukarı. Şu burayla.
Lan geldi diye bıraktım ha.
Marked a location.
Hem öbürü de geldi Emre.
Oğlum o bir oradan gelmedi ki ya.
Sağ sol. Ha Emre vurdum onu.
Aha onları alsana ne olur. Muhammed'e vurdun ama bunu değil.
Marked a location.
Saklandı buraya bak, kendini kaldıracak.
Yanaşıyorum.
Allah belanı vermesin. Şunun arkasında.
Marked a location.
Verdireceğim. Ha.
Aha.
Marked a location.
Nereye geliyor nereye?
Şimdi
Ne oldu, aşağı mı yukarı mı? Ha aynı adam. Bunun adamı da iner. Az önce vurduğun adam senin. Ha inen var, burada adam var önümüzde. Altımızda altımızda Fuat. Da öyle yatılır mı buraya ya?
bu da A F K kalmış da.
Bir bomba atayım altı. Altı yok değil mi? Üstü yok değil mi buranın? Yanımda mısın?
Var var.
İçeri bomba atacağım.
Dur ben de bir moli salladım.
Sen de içeriye. Adam kaçıyor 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 kaçıyor.
Çok iyiydi abi, yürü.
Yedi. Havada havada vurmasın abi bizi, dikkat et. Takviyeyi kullanma istiyorsan. Lan.
Kanka şeyde, garajda garajda.
Sıkıntı yok. Şeyle çıkacak kanka.
Kanka arabayı açtı.
Çıkamaz ki. Girme. Ya var ya. Ne seviyorsun ya.
Coverlıydım ama.
Bir de adamın önüne çıkıyorsun ya. Ne coverlasın gördüm buradan ya.
M dördü var bunun, ha var mı M dördü? Kimse yok gibi diyeceğim. Şimdi bak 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 bak.
Adamlar var.
Bırak onlar onu patlatsın. Oo. Sis var orada, çok müthiş bir şeyler var Fuat. Çatıya gireyim.
Olur.
Şu, şu araba var ya, sana bir, böyle bir şey günde ekstra böyle bir diyeceğim ki kanka şu arabayı şöyle yapalım. Böyle yapalım.
Kanka adam dibine kadar girdi. Kulübede mi lan bu? Manyak vay. Ben de adamı terste arıyorum. Nasıl? Belki canlandırıp öbürünü alacaklar. Bizim gibi.
Çatışıyorlar.
Baksana ikisinde.
Lan burada dibimizde atışıyorlar ya adamlar.
Dibimiz nere la? Aha aha aha.
Aha arkamızda. Başkası da var arkada.
Watch out!
Şu tarafta.
Kanka burada atıyor.
Burada atıyor evet.
Bak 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 çukurda.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım.
Karşında.
Yok ya, yemin ediyorum bomba çekip kendimi öldüreceğim ya.
Lan öbürü de çıktı bak.
Yemin ediyorum.
Oğlum. Gidip şimdi
Öldür lan beni.
şurada önünde bir yerde adam.
This way to the play zone. Help!
Abi bu adam üçüncü kez bunu yapamaz ya.
Yakın mı sana?
Uzakta uzakta da biri çukurda.
Marked a location.
Kaldırabiliyorsun yani.
Öbürü de uçtu geldi.
sekiz saniyem var. Oo, bir adam var da indi. Öldürdüğümüz adam da indi. Ne durumdasın?
Kanka.
Sendeler mi? Bir şey anlamıyorum ki yavrum.
Kanka biri açtı bu tarafa bir yere gitti. Öbürü önümden çukurdan atıyor. Senin çukurdan attığın adam.
Çukurda yok kimse. Çukurdayım işte.
Burada kanka nasıl yok? Aa bak Muhammed.
Help!
Arkadaşı da burada. Dibimde.
Marked a location.
Buraya gelmiş.
Çektirme kendini.
Şu an bu yeşillikte bak.
Marked a location.
Tam o yeşillikte kanka. Yeşillikte Emre. Tam önünde. Arabanın arkasında.
Ha.
Canın ne durumda? Şunu yiyip hemen tutacağım seni. Burada kit mit salmışlar, bir şeyler olmuş. Bak demedi deme.
Hem adam burada.
Marked a location.
Lan oğlum tam ucuna yatmışım lan.
Buradan gelen var. Hop. Arkamız atıyor. Poçinki içine doğru.
Watch out!
Tarlaya doğru. Şuralarda bir yerde.
Watch out!
Evet gördüm kanka, bak burada atıyorum.
Marked a location.
Bak diğeri de
Ha bunun takım
Marked a
burada.
arkadaşıymış. Ne alaka?
location.
Ama içeri atıyordu. Öl lan.
Şunun ardına mı saklandı nereye?
Marked a location.
Yo.
Yok yok, sola geldi geri. Aman be.
Ne uğraştırdın ki bizi.
Ne uğraştı değil mi dayı?
Emre araba gidiyor karşıdan.
Marked a location.
Direkt minut atıyor galiba.
Gördüm kanka. Ne yedim ben? Arabayı da tabii adam yemedi.
Marked a location.
dört yüz metre kanka orası, dört yüz on altı yemez ki.
En azından arabayla kaçmışsınlar. Yeri belli, gidelim. Şunun namusu bir olsun. Geliyoruz yılan oğlum. Kanka buggy almış da bu sefer de.
Ha, evet. Lastikleri yemişiz lan harbiden.
<laughs>
Burada bir araba daha var. Buggy sağa gitti de. Ha burada adam var, adam var.
Kanka adam burada bak, burada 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 burada.
Watch out!
Ters de atıyor.
Arkamız da attı. İndim buna.
Sen de geri gelmen lazım çok oyalanmadan.
Arkada atıyor.
Evet, evde atıyor, arkada atıyor. Önce arkaya gidek.
Önce şu sağımızı alalım. Ha burayı alalım.
Watch out!
Kanka yavaş diyorum.
Buggy de buraya geçti.
Emre sen de. Direkt bin kanka, direkt bin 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 bin.
Binemem, binemem.
Öbürü ağaçtan açı alıyor bak, ağaçta
Binelim.
Marked a location.
durdu buggy ha.
O bizi koparmaya çalışıyor da. Aha. Bunu da şu keskin atan o muydu buradan yoksa?
Watch out!
Ya abi.
Aha başka adam var. Arkamızda. Drop'ta adam var.
Marked a location.
Şu drop'la beraber etsene kanka. Drop'la beraber et.
C.
<laughs>
Ay A V M var. Lan çık. Lan çık. Çıksana oğlum.
Kanka atıyorlar diye çıkmadım.
Allah Allah.
Atıyorlar diye. Vuracaklardı seni.
Hiçbir şey görmüyorum. Gör.
Bir düş ben sana biliyorum.
Ya ama istediğim hiçbir şey yapamıyorum.
<laughs>
Kitlendim, kitlendim resmen.
Bu bagili yine kaçtı arkadaş.
Kısmetli adam.
Aha aha aşağıda aşağıda vur. Sağda.
Marked a location.
Alo.
Böyle inersem ölürüm ki. Yattı lan yere.
Çek onu. Ha. Emre adam arkanda, Emre adam arkanda, Emre Emre Emre.
Marked a location.
Ya sen niye böyle yapıyorsun ki ama beni korkutuyorsun sen böyle yaparak.
Lan oğlum bir an terse gidince
Kanka ayrı takılalım mı?
Emre kanka şey burada bak al.
Aa, son adam kalmış pardon.
Allah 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 ha.
Marked a location.
Ben gidiyorum ya. Onu ben vuracağım.
Aa, buggy mi orada? Yukarıda mı aşağıda mı?
Kanka arkada yanıyor bak şimdi sana açı verecek bak.
Yukarıda galiba. Yukarıda yukarıda. Uçtu uçtu.
Adam uçtu gidiyor.
Uçtu buraya uçtu kanka.
Watch out!
Dur, gördüm onu.
Burada.
Gördüm onu, alacağım onu.
Burada arabaya gitti bak. Açı vereceğim sana bak bak. Aha deliğe girdi lan.
Aa.
Emre gel. Emre gel. <laughs> Yine sıkıştırdı.
Geliyorum dur geliyorum.
Kardeş selamun aleyküm.
Ne kaçtı lan?
Alo.
Nasıl yanıyor?
Kanka bak bak bak.
Ulan bombayı sana attım.
E.
Deliği tutturam.
Emre adam adam kendini kurtardı Emre. Bir tane molotof at köşede köşede öbür köşede.
Bir dur dur bir dur bir dur.
Yemin ediyorum beni patlatacak ya. Kanka açıyorum, hazır mısın?
İnşallah. Dur dur dur. Aç lan.
A victory for all sentient beings.
Tırı iyi burada.
Adam şuraya gitmiş, köşeye pusmuş.
Yakında ama en başında.
Victory belongs to us.
Yandı gitti adam, bir de kurtardı onu la. Oradaki şeyden de kaçtı.
Sıkıştırmalarım benim de şu bomba sıyırmalarım yok.
Kaykay az kaldıydı zaten. Bir bomba daha ataydın gittiydi.
Neydi? İlk baştaki aa, ilk baş <laughs> ilk baştaki molotoftan da kaçtı.
<laughs>
Yana yana çıktı.
Hayır, adam kaykaya bir bindi. Yanma gitti ha direkt.